Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Yepyeni bir Among Us'a on kişi hepiniz hoş geldiniz. Öyle mi görmüş olduğunuz gibi Ozan var, Emrecan var, Fatih dayı var, Hasan abi var, Emirman var, Talha var, Ahmet Reis var, Eren var, Eyüp var. on kişiyiz. beş altı tane YouTuber var, iki üç tane arkadaşımız falan var. Bomba gibiyiz yani. Daha fazla Among Us için süper beğeni patlaması yapmayı unutmayın. Yorumlarınızda bol bol bekliyoruz. Haydi bakalım başlayalım. Sonunda ya. Sonunda baba. üç saattir oynuyoruz sonunda ya. Bu arada. Ve gençler. Ee, hemen bakalım şöyle bir. Ozan Babuş burada. Ben biraz milletle gezeceğim ya, benden şüphelenmesinler. Çünkü bence şey hata yapacak. Beyaz da herhalde Eyüp'tü. Haydi bakalım. Eren derdi yok. Aha. Oğlum çok hızlı oldu lan. Beyler, Emcan'ı gördüm.
Ben
Ozan'ı gördüm.
E, ben de Ben de Emcan'ın yanındaydım zaten.
Eren'i gördüm. Eren'le peş peşeydim. Tamam.
Aynen,
Görev yapıyordum.
Ben reportladım. Emirman'la e, Eyüp yukarı doğru gidiyordu.
Emir, o zaman tamam. O zaman Talha katil.
Elektrik odasına bir girdim. Elektrik odasına bir girdim, yerde yatıyordu.
Ben zaten oyun durmadan önce Eren'in yanındaydım. Eren görmüştür şapkalı.
Evet, admin odasındaydım.
Bakalım.
yani hangi hangi
Ben de
Fatih sen neredeydin?
Hangi
Ben Ozan'la görev yapıyordum. Kablo görevi. Kablo biriktirip.
Aynen, Fatih dayıyla biz beraberdik. Hatta Hasan abinin yanına gittik.
O zaman Talha'yla Talha'yla kimle şüpheleniyorsunuz?
yapıyordu.
Abi Anlatıyorum ben size.
yani?
Aşağı inerken Emirman'la Eyüp'ü gördüm. Yukarı doğru gidiyorlardı. Elektrik odasından geliyorlardı büyük ihtimalle.
evet. Evet doğru.
Ya ikisi katil ya bir tanesi farklı bir yerden geliyordu bilmiyorum.
Ahmet Reis,
İkimiz katil o ikimiz katil olsak bir boş gitmezken birinde seni keserdik.
Aynen.
Ha.
Sen
Tam da Eyüp, Emirman Eyüp senin kadar düşünebilecek mi bakalım?
Efendim?
Arkadan birisi o gelebilir belki. Orada niye
Ortada
Abi arkadan birisi gelse zaten orayı kontrol edip tekrar senin yanına gelip öldürürdük.
Ben, ben bir boş
İkiniz de öylece koşuyordunuz valla.
O zaman.
Allah isterseniz
Bizden sonra biri de
yani şu anda e, kimler baş şüpheli? Talha'yla
aşağıda görev yaptık, Emirman da benim.
Abi Talha, Talha Eyüp, Emirman, Talha, Eyüp,
Emirhan'la Eyüp abi. Ben Emirhan'la Eyüp'ü
tamam, tamam. Tamam hadi verin oyu da devam edelim hadi.
Kime verdik?
Ben, ben attım ya.
Ben boş geçtim.
Kanıtım yok o yüzden boş geçtim.
Ben doğru kişi attım.
Beyler duyuyor musunuz beni? Alo. Emrecan. Evet gençler, mikrofonumuz kapandı. İyiydik. İyiydik.
İyiydik, iyi atladık. Ben yine herkesin yanında gezeceğim. Şüphelenmesinler. Dayı burada, Hasan abinin yanına gideceğim ya, orası iyi oluyor. Hasan abi şöyle, aynen Hasan abi, Eyüp, Emirman. Buralarda böyle akacağız, gezeceğiz. Şüphe çekmeyeceğiz. Talha kendi başına oynasın.
Admin odasına biri var mı acaba? Şimdi. Hasan abi öldürecek beni.
Şöyle geziyorum arkadaşlar. Hiç hiç
Şu mikrofonu bir kapat ya.
Hiç şüphe çekmeyeceğiz. Hiç şüphe çekmeyeceğiz. Ozan'ın, Emirman'ın falan yanında gezeceğiz şöyle. Talha'nın bir hamle yapmasını bekleyeceğim arkadaşlar. Çok sakin. Hiç üstümüze çekmeyelim şüpheleri. Bakın Ozan burada, Fatih dayı burada.
Abi elektrik odasından en son Eyüp çıktı. Eyüp bir açıklamanı alabilir miyim? Eyüp.
Eyüp.
Abi bir şey diyeceğim.
E, neden
Diyeceğim, ben bir şey, bir şey diyeceğim. Ee, sen dedin ya Hasan abi beni öldürecek diye.
Evet.
Sen aşağı doğru iniyordun, ben de yukarı doğru çıktığımda acaba öldürdün mü diye bakacağım.
Tamam işte, ceset oradaydı. Ceset orada.
Bir şey diyeceğim. Ben elektrik odasına girmedim.
Bak ben Ozan'ı gördüm.
Elektrik odasına...
Fatih dayının yanındaydım. Ozan, Fatih dayı.
Abi bak ben size söyleyeyim mi?
Abi bir şey diyeceğim.
Bak ben, ben, ben bir açıklama
Elektrik...
Tamam.
yapayım. Bak ben Hasan abiyle birlikte kamera odasındaydım, tamam mı?
Tamam.
Direkt elektrik odasında bir ceset vardı ve oradan gelen Eyüp.
Bir dakika bir dakika. Kimde?
Kamera odasında değildin abi bu arada.
Kamera odasında değildim ki ben.
Ya oradaydık yani abi. O koridordaydık. O, o taraftaydık. Anladın mı?
Abi ben de şöyle bir şey söyleyeyim.
E e.
Ee?
Ben elektrik...
Diyorum ki aşağıdan aşağıdan bir tek Eyüp geldi o taraftan. Direkt
Abi bir şey diyeceğim.
Geçenkinde de Eyüp gelmişti. Eyüp'le Emirman gelmişti.
Abi bir şey diyeceğim.
Ben Eyüp yerine Emirman.
Ben neden Vent'ten çıkar...
Eyüp elektrik odasına girmediğine bütün benliğin üzerine yemin edebilir misin?
Eyüp.
Abi bir şey diyeyim mi? Bak Vent'ten çıkardım. Ben niye öldürüp tekrar yukarı çıkayım? Zaten oraya gidecek kadar vaktim olsa orada kalırdım. Veya yukarı doğru neden çıkayım? Seni zaten öldürdün mü diye bakacaktım Hasan abi.
Emrecan, Emrecan bastırması
Ozan,
Kontrol etmiyorum.
oluyor bence.
Talha kime verdiniz?
Ben Eyüp olduğunu düşünüyorum.
Kime veriyoruz abi?
Ben Eyüp'e verdim ya.
Abi ben be- boş geçeceğim ya.
Dayı sen?
Siz bilirsiniz.
Boş verdim ben, boş verdim ya, görmedik.
Ben
Ben Eyüp'e verdim.
Ben de Eyüp'e vereceğim o zaman.
de, ben de boş geçtim valla.
Aha. Aha.
Aha Eyüp gitti.
Ya ben sustum.
Ben vermedim oy moy.
Ben verdim valla.
Ben de abi.
Ben onu iki kez gördüm çünkü.
Ben de gördüm vallahi Eyüp şüpheliydi yani kardeşim.
E şimdi kötü olan bilemeyeceğiz. O mu değil mi?
Kusura bakma.
Bu çok kötü oluyor ya. Alo Hasan abi, Emrecan, dayı. Güzel gençler, mikrofon kapandı. Çok iyi gidiyoruz. Hiç ne Talha'dan ne de benden şüpheleniyorlar. Efsane oynuyoruz. Ben yine milletin yanında duracağım arkadaşlar. Çok sakinim. Emirman, Ozan. Bak Emrecan da burada. Ama şimdi görev yapmıyorsun falan demesinler. O yüzden biraz bir geziyorum şöyle.
Biraz kamera odasından izleyeceğim. Bakalım şöyle biraz millet nerelerde akıyor, geziyor. Dayı orada. Ee, hadi bakalım ya. Talha hadi bir şeyler yap. Arkadaşlar ben Talha'ya güveniyorum. Ben Talha'ya güveniyorum. İşte Talha orada, Emirhan, Emcan. Ama işte bir şeyler yapması lazım. Ee, ben bir sabotaj yapalım ya. Tamam arkadaşlar, bir sabotaj yaptım. Orayı bir kapatalım bakalım. Ben de o tarafa doğru gidiyorum. Oksijen tarafına. Hadi oğlum artık ya Talha, bir şeyler yap la. Gençler
Talha bir şey diyeceğim. Kart görevini neden en sona bıraktın?
Alo.
Bilmiyorum abi, öyle En sona bıraktım yani.
geliyor mu?
Geliyor da ben abi Talha'nın kart görevini en sona bırakmasından çok beni öldürmeye gelecekti oksijen odasında. Bir baktım kart görevi yapıyor. Oyun bitecek, kart görevini şimdi yapıyor. Bence böyle bir şey yok.
Ne ya abi, kart görevini istedim.
Kart görevini önce yapınca ne oluyor da?
Abi en kolay görev yani.
Kanka ben Talha'yla iki kere tek bir beraber kaldık.
Emrecan, Emrecan.
Öldürseydi öldürürdü orada.
Tamam, ben şu an şüpheli oldum, Tamam şu an şüpheli oldum değil mi?
Niye durup dururken oyunu durdurdun?
Bas bana.
Ya oğlum niye durduruyorsun ki oyunu?
Bir ön- Bir öncekinde de Emrecan'dan şüpheliydim zaten. Ben gene Emrecan diyorum ben ya.
Dayı ses tonundan bak.
Tamam abi. O zaman
Yani.
Ama şu bilgiyi vereyim, biz Emrecan'la bir süre yan yana da gezdik.
Abi
Gerçi ölen yok. ölen yok ama.
Abi ben şimdi şeye gıcık oldum. Emrecan oyunu durdurmaz.
Aynen. Evet.
Emrecan oyunu durdurmaz.
Evet yani evet böyle bir an evvel şey yapayım da bitsin video da gideyim hesabı da var herhalde biraz. Bilmiyorum ama skip dedim ben.
Abi.
Ben de skip dedim.
Aha.
Helal.
Oğlum niye astınız?
Helal. Keşke sana, keşke skip deseydim de beraber bitseydi, asılmasaydım. Talha'ya verdiğim için öldüm.
Bana çok saçma suç attı.
Emrecan, Hasan abi, dayı. Alo arkadaşlar, çok iyi gidiyoruz. Hepsi, hepsi birbirini o suçluyor, ölüyor. Benden gram şüphelenen yok. Talha'dan biraz şüpheleniyorlar ama benden hiç şüphelenen yok. Hadi bakalım. Çok sakin devam. Ben yine biraz kafalarını karıştıracağım. Mesela reaktörleri bir açalım. O tarafa doğru gidiyor gibi yapalım. Tamam, o tarafa gidiyor gibi yapalım. Ama görevler de çok az kaldı. Artık bir şeyler yapmamız lazım.
Gençler görevler çok az kaldı. Ne yapacağız? Artık bir şeyler yapmamız lazım. Ben de devreye gireceğim. Hemen bir şey daha yapalım. Şunu başlatalım gençler. Ortalığı karıştırmamız lazım. Başka yolu yok. Ortalığı karıştırmamız lazım. Çünkü görevler çok az kaldı. Bitecek oyun. Nerede oğlum bu millet? Hadi süre doluyor hadi. İşte bu be.
Ya bir şey diyeceğim. Talha diyorum. Neden beni öldürüyorsunuz abi? Neden beni Talha o kart görevini iyi çözdün değil mi Talha?
Aa, gram şüphelenmedim.
Çok iyi oynadık abi ya.
Talha bir şey diyeceğim. O kart görevi fake'ini iyi çözmedin mi ama?
O peki sen saçma çözdün. Daha
Ama çözdüm kardeşim.
Talha oksijen,
Daha mantıklı.
Aynen.
Adam, Adam İlkel ikimize birden suç attı.
oksijeni
Kimse bir şey demedi ya. İkimize birden ya. İki kişi imposter dedi ya.
Vay
Oksijeni durduramadıkları için mi şey yendik?
Hadi
Bir dakika attı beni. Geldim.
Yok kestiler.
Evet,
Yok hayır, Talha en son e, ben tam o e, sinyali çözmeye çalışıyordum alarmı.
Hepsini kestin mi Talha?
Talha beni öldürdü.
Abi size Talha diyorum beni öldürüyorsunuz.
Talha helal olsun lan sana.
Harbi abi bu arada.
Ya ben Emrecan'a bak dedim ama ben Emrecan'la beraber geziyordum.
Emrecan, Emrecan.
O yüzden boş geçti.
Tamam lan sen niye öldürüyorsun o zaman?
Emrecan.
Ha, boş mu?
Lan ben oy vermedim ki.
Emrecan, Emrecan seni arada nasıl harcadım?
Tamam Talha ile Ümit abi verdi de dayı yüzünden oldu, aynen. Ya mutlu, mutlu oldun mu?
Oğlum senin üzerine
Talha diyorum kart görevini sona bırakmış.
bak senden, senden şüphelendirmeyi o kadar
Hasan abi ne alakası var
Ama alakasız abi çok saçmaydı.
iyi biliyorum ki.
Yine olsa yine ala alakasız.
Ama hadi abi şu iki kişi ne olur girsin artık ya.
Bak direkt Hasan abinin Hasan abinin aklını aldım, dedim ki orada Hasan abi Emrecan oyunu öylesine durdurmaz dedim, Hasan abi hemen <laughs> şüphelendi.
Yo, Hasan Dayı, dayı
Hayır ama ben orada dedim ki yalnız dedim Emrecan'la beraber geziyorduk. O yüzden dedim ben Emrecan'a oy vermiyorum.
Ozan sen niye direkt Emrecan'a oy attın lan?
Dayı ne olur play'e bas dayı dayı ne olur.
Lan ben Emrecan'a oy atmadım.
Hayır ben Ozan'a diyorum, Ozan attı benimle birlikte.
atmadım. Ha.
Yo ben atmadım abi Emrecan oy.
Oğlum üç kişiydik.
Bot dedim ben.
Ve gençler görmüş olduğunuz gibi inanılmaz komik, inanılmaz eğlenceli, efsane bir bölümde. Daha fazlası için süper beğeni patlaması yapmayı unutmayın. Yorumlarınızı da bol bol bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz man.